Özge Hanım, siz 4 yıl önce 1 milyon olarak gösterilen bir evin 4 yıl sonra da 1 milyon aynı risklerle sigorta edip öyle bir ücret üzerinden poliçe keser misiniz? Ve hangi vatandaşımız kesebilir?
Doğru.
O riski üstlenebilir ki? Yani hayatın olağan akışına uymuyor bazı şeyler. O yüzden hani bu düzenlemelere itiraz etmek yerine bence doğru yapılıp yapılmadığına bakmamız gerekiyor. Doğru yapılıyorsa problem yok. Doğru yapılmıyorsa da burada vatandaşlarımızın en doğal hakkıdır haklarını aramak. Bu konuda da sonuna kadar bence haklarını aramalılar.
Şöyle bir yorum da geldi az önce soru soran izleyicimizden. Dedi ki kendisi de bir emlak danışmanı. Gerçek satış rakamına yakın rayiç bedel belirlenirse 5 seneden kısa süreli tapu sahipleri için avantaj olacaktır vergi açısından diyor. Siz nasıl görüyorsunuz bu yorumu?
Evet, aslında devletin en çok istediği şey bugün satış bedelleriyle rayiç bedellerinin birbirine yakın olması, hatta aynı olmasını istiyor. Ama şu anda önceden alınmış Özge Hanım ve önceden bildirilmiş tapu harçları hep rayiç bedeller üzerinden olduğu için bugün böyle bir düzenleme gelse ve gerçekten gerçek satış bedelleri üzerine dönmeye çalışılsa çok ciddi vatandaşlar açısından bir değer artış vergisi söz konusu olacak. Aslında bizim burada bir değer artış barışına ihtiyacımız var. Yani bizim gerçi vatandaş
Bu ne demek değer artış barışı?
ya bu şu demek, ben zamanda bir ev aldım Özge Hanım. Siz satıcı olun, ben de alıcı olayım. Aldık, ben sizden bu evi aldım. Aldığımda evin fiyatı 6 milyondu ama biz rayiç bedelinin 2 milyon olduğunu öğrendik ya belediyeden. Gittik. Tapu harcını ödemek için yasalara uygun bir şekilde rayiç bedeli, sadece rayiç bedelinin bir tık üstünü göstererek aldık. 2 milyondan aldık diyelim. Ama aslında benim aldığım ev 6 milyondu sizden. Siz de buna itiraz etmediniz. Çünkü sizi yasal bir zor durumda bırakan bir durum değil, yasal. Rayiç bedelinin altında olmadığı için siz de buna izin verdiniz ve biz o bedel üzerinden gösterdik. Ben 2 milyon üzerinden tapu harcını ödedim. 2 milyon üzerinden ödediğimde yaklaşık toplamda 80 bin lira gibi bir tapu harcı çıktı. Eğer biz anlaşmamız yarı yarıya ödemekse 40 bini siz ödediniz, 40 binini ben. Ama tahammül, yani alışılmış bu hep alıcının ödediği yine sistemde ilerlediyse alıcı tek başına bu 80 bin lirayı ödedi. Ama 2 yıl geçti. Siz dediniz ki, ben dedim ki pardon ya ben bu evi satayım dedim Özge Hanım. Sizden aldım ya 2 milyona, aslında tapu harcını 2 milyon gösterdik.
Evet.
Aslında ben 6 milyona aldım bu evi. Şimdi 2 yıl sonra ben muhtemelen bu evin de 10 milyon olduğunu düşünelim. Yani işte yıllar içerisinde, 2 yıl içerisinde yaklaşık %30-40'lık bir artışla 10 milyon satış bedellerine ulaştığını düşün.
Hı hı.
Şimdi Ben şimdi bu evi satıyorum ama alıcı diyor ki ben gerçek bedel üzerinden göstermek istiyorum. Şimdi ben buna izin verebilir miyim? İzin verdiğimde başıma gelecekleri size söyleyeyim hemen. O günkü rayiç bedel diyelim ki 3 milyon mu? Ben de isterim ki ya diyelim ki bu sefer de Özge Hanım siz alıcı olun, ben satıcı olayım. Siz evi alıyorum, tamam Hakan Bey anlaştık 10 milyon. Ben de size diyorum ki ama bunu tapuda 3 milyon gösterelim. Siz de diyorsunuz ki niye ya, ben 10 milyonu alıyorum. Ya ben de diyorum ki 5 yılı doldurmadığı için burada bir değer artış kazanç vergisi var.
Evet.
Biz rayiç bedelinden gösterelim. Ben de o dönem aldığımda rayiç bedel üzerinden gösterdim. Şu an belediye rayiçi diyelim ki bunun 3 milyon. Özge Hanım bunu 3 milyon gösterelim. Hem de tapu harcını da az öderiz diyorum. Siz de az ödemiş olursunuz. Genelde alıcı ödüyor ya, alıcının da işine geliyor. Bu sefer 3 milyondan ödediğimizde biz sanki arada ben 2 yıl içerisinde 1 milyon gibi bir gelir elde ettim. O 1 milyon gelirden de değer artış vergisi de enflasyon düşüldükten sonra geriye kalan bir şey varsa, eğer enflasyon tutarında başa baş geldiyse benim artışım, bir vergi çıkmayacaktır. Ama enflasyonun üzerinde bir gelirse o zaman da bir vergi çıkıyor. Şimdi bu ilk senaryo. Siz de bana tamam Hakan Bey, ben de zaten ne güzel tapu harcını ne gerek var 10 milyondan gösterirsem bu kadar para ödeyeceğim. 400 bin lira ödeyeceğim. 3 milyondan gösterirsem zaten 120 bin lira ödeyeceğim dediniz. Biz bu işlemi gerçekleştirdik. Ben enflasyondan daha fazla eğer o rayiç bedelden satış gösterdiğimizde enflasyonun üzerinden o 2 yıllık enflasyon üzerinde bir bedel kazanmadıysam herhangi bir gelir vergisi olmayacak. İkinci versiyona geldiğimizde şimdi burada sıkı durun. Şimdi biz 2 milyon gösterdik. Ben de bu yasayı falan da hiç bilmiyorum. 5 yıl içerisinde sattığımda bir değer artış kazanç vergisinin çıkacağından haberdar değilim. Siz de alırken de dediniz ki ya ben biraz pirpirikli bir vatandaşım. Ben aldığımı verdiğimi her şeyi banka üzerinden yapmak isterim. Lütfen 10 milyon gösterelim. Ve ben de buna evet dedim. Siz dediniz ki ben tapu harcını ödemeye de razıyım. Ödediniz tapu harcını ama şöyle gözükecek devletin gözünde. Ben 2 yıl önce bu evi 2 milyona almış, halbuki 6 milyona almıştım hatırlarsanız. 2 milyona almış, 2 yıl sonra 10 milyona satıyorum.
Ya.
Yani ben 2 yılda 8 milyon gibi bir yaklaşık kazanç elde ediyorum gibi.
Kâr elde ediyorsun.
Evet yani gözükecek, kağıt üzerinde gözükecek.
Ya.
Bu da benim 8 milyon. Bu sefer o 2 yıllık enflasyon payı da düşürüldüğünde yaklaşık herhalde bunun yani 1 milyon 2 milyonu enflasyona gitsin. Örnek veriyorum. Ya sanki ben bu işten gerçekten 6-7 milyon gibi bir kazanç elde etmişimcesine bana maliyeden değer artış kazanç vergisi çıkacaktır. Zaten en büyük sıkıntı da bu.
Oh.
Vatandaşlar da bununla yüzleşmemek adına zaten geçmişte herkes Bu yolu kullanarak, yani bu açığı kullanarak daha az tapu harcı ödemek için en düşük rayiç bedellerinden gösterdiği için şu an işin içinden çıkılmaz bir durum var. Kağıt üzerinde herkes çok kazanıyormuş gibi gözüküyor. Halbuki gerçekte öyle değil. Gerçekten aldıkları fiyat daha yüksek fiyatlar. O yüzden Özge Hanım burada bir değer barışı getirilmesinden kastım buydu. Yani artık insanlara şu şans verilse bir kereye mahsus Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan, kardeşim gidin evlerinize, bugünkü gerçek net değer bedelini söyleyin. O bedel üzerinden de verginizi ödeyin. Hani tapu harç bedelinizi ödeyin. Siz o zaman ne demiştiniz? 4 milyon demiştiniz. Aslında kaç para şu anda eviniz? 10 milyon. Aradaki 6 milyonun o %4'ünü ödeyin.
10 milyon.
Bedelinizi de şeyinizi de güncelleyin. Bugünkü gerçek rayiç bedelinizi, gerçek bedelinizi güncelleyin diye bir izin verse ve burada bir değer barışı gelse gerçekten ülkede bu sıkça duyduğumuz tapu önünden işte ev satılmış, tapudan evine giderken araba arkadan çarptı, yok parayı kaptırdılar, yok sahtekarlık, yok dolandırıcılık gibi hem birçok tüketici mağduriyeti, vatandaşımızın mağduriyeti ortadan kalkacak. Bununla birlikte süreç daha şeffaf ilerleyecek, daha güvenli bir ticarete dönüşecek ve düşünsenize Özge Hanım, siz zaten sizin aldığınız, sattığınız fiyatlar bizim tapu dairesinde göstereceğimiz gerçek bedel aynı ise ya biz niye elden çantalar dolusu parayı, hayatımızı riske taşıyalım?
Para vermek zorunda kalalım.
Biz Özge Hanım ne yaparız o zaman vatandaşlar kendi aralarında? Bu parayı direktmen banka hesapları üzerinden gönderir. Hiçbir risk almadan hem şeffaf hem de çok güvenli bir ticarete dönüştürür. Yazık günah, aksi halde haber bültenlerinde bazen görüyoruz. Kötü niyetli, art niyetli insanların bu satışın olacağı gün bilen, tespit eden insanlar gerek tapu dairelerinin önünde attığı pusularla, gerek bankaların önünde attığı pusularla veya direkt vatandaşlarımızın evlerinin önünde farklı yerlerde bekleyerek bir tuzağa çekmek suretiyle o insanlardan o kayıt dışı paralarını almak için çok ciddi biliyorsunuz ki vatandaşlarımız risk altında olabiliyorlar.
Noterde.
İnşallah biz bunu tüm ekranlardan, her yerden söylüyorum.
Öyle.
Bir an önce bizim değer barışına ihtiyacımız var. Artık bu çağ dışı alışverişin ortadan kalkıp daha güvenilir, şeffaf bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Bu adımlar da bir nebze aslında devlet tarafından buna yönelik atılıyor da diyebiliriz.